Merhaba sevgili dostlar, yine bir video ile karşınızdayız. Bugün hem piyasaları analiz yapacağız hem de bakalım Bitcoin ve kripto para piyasalarında hangi haberler var. Bitcoin ne tarafa doğru gidecek, onları hep beraber göreceğiz. Videonun başında hatırlatmak istiyorum. Anlattıklarımız hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz sizin için daha iyi olur. Hemen Bitcoin istiyorsanız açalım bakalım Bitcoin ne olmuş, nereye gitmiş, ona bir bakalım. Bitcoin zaten dün videoda bahsetmiştik. 40.216 seviyelerine ulaştı. 40.216 seviyelerine hedef vermiştik. Lakin burada MA200 bandına da takıldı. Zaten MA200 bandına göre hedef vermiştik 40.216 seviyesini. 40.216 seviyesinden şu an yukarı yönlü mücadelesi devam ediyor. Bu direnci şu an kırmaya çalışıyor. Direnci kırıp tutunmaya çalışıyor. Burada direnci henüz kıramayan Bitcoin 40.216 direnciyle 39.436 destek arasında sıkışmış durumda. Bu direnci kırmasından eğer kırarsa nereye gider? 42.709 dolar seviyelerine doğru gidecek gibi gözüküyor. Lakin epey bir zorlanıyor. Zaten dün de bahsetmiştik. Buraya dolar işareti koymuştuk fark ederseniz. Yani burayı kırması biraz daha zor demiştik. Onu da niye dedim? Neye söylemiştik? Daha önce omuz baş omuz formasyonunun gerçekleştiği yer 40.216 dolar seviyesi. O yüzden Bitcoin şöyle sanki güzel bir haber bekliyormuş gibi, güzel bir haber bekliyormuş gibi. Ben gideceğim ama güzel bir haber gelmesi lazım diye bir beklenti içine girdi burada Bitcoin. İzlemeye, takip etmeye devam edeceğiz. Buradaki şu an güçlü desteğimiz 39.436 dolar olarak gözüküyor. Ne bunun altına düşüyor ne de 40.216 doların üzerine kırabiliyor. Yani kırıp tam oturamıyor. Hani mum kapatıyor. Üzerinde mum kapatmayı çok başaramadı. Yani iki tane yeşil mum kapatabilse gideceği hedef 40.709 olarak gözüküyor. Bu hedef, bu destek ve dirençleri burada takip etmemiz gerekiyor. İstiyorsanız Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı ne durumda? Oraya bir bakalım. Bitcoin dominansı ne olmuş? Evet, Bitcoin dominansına da baktığımızda yatırımcıların kafası karışmış durumda. Gördüğünüz gibi biraz Bitcoin toplamışlar, biraz altcoin toplamışlar, biraz Bitcoin toplamışlar, biraz altcoin toplamışlar gidiyor. Bu kafa karışıklığının en büyük nedenlerinden bir tanesi de yarın açıklanması, yarın akşam saatlerinde açıklanması planlanan Amerika Birleşik Devletleri enflasyon faiz oranı. Biliyorsunuz FED'in bugün başlayıp yarın açıklanması, bugün toplantıya başlıyor. Yarın akşama doğru da genelde ikinci günün sonunda açıklama yapıyor. FED aylık faiz oranını.
Burada faiz oranı önemli. Daha önce videolarda bahsetmiştik. Hatta kanalımızda da var o. Şurada ABD enflasyon piyasaları nasıl etkilediği ile ilgili bir videomuz da var. Orada enflasyon açıklanmıştı. Hatırlarsanız Haziran'ın 10'unda geçtiğimiz hafta açıklanmıştı. Bitcoin biraz düşüş yaşamıştı. Ondan sonra kendini toplamıştı. Burada korkulan şu, işte Fed Bankası, Fed faiz oranını açıklar ve faizi yükseltirse burada Bitcoin'de ciddi şekilde geri çekilme olabilir ile ilgili bir kaygı var. Ama lakin daha önce yine şu videoda bahsetmiştik. Fed Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyonun yüksek çıkmasını beklediğini, ikinci yarı yıldan sonra yani Haziran ayından sonraki enflasyon verilerinin açıklanmasında düşüş beklediği ile ilgili bir şey söylemişti. Bu açıklamaya göre de piyasalar bunu evet enflasyon oranı yüksek çıkacak lakin Fed faizi yükseltmeyecek diye bir düşünceye kapılmıştı. Biz bunu zaten ayın 10'undaki piyasaların tepki vermesinden gördük. Ne yaptı? Bitcoin ve diğer emitalar biraz geri çekildi. Daha sonra tekrar yukarı yönlü harekete girdi. Burada işte piyasalar tamamen bunu fiyatlamak üzere. Yani Bitcoin'in dalgası demin söylediğim gibi işte 40.216 ile 39.436 arasında savaşı devam ediyor. Yani piyasalara şu an hani güzel bir haber de düşmüyor veya kötü bir haber de düşmüyor. O yüzden buradaki mücadele devam ediyor. Yarın büyük ihtimal Bitcoin yarın FED toplantısından çıkacak karara göre kendi yönünü belirleyecek. Yani aşağı yönlü mü devam edeceğim yoksa artık 40 binleri geçtim artık 50 binler mi hedef olacak diye o şekilde gidişata göre yarın önemli bir gün kripto para borsaları için. İstiyorsanız hemen altcoin'lere de bakalım. Altcoin'lerdeki durum ne olmuş, nereye gitmiş, biraz da onlara bakalım istiyorsanız. Algorand var gözümüze çeken. Algorand'ı zaten daha önce anlatmıştık. Kurumsal yatırımcıların çok ilgi gösterdiğini, Algo'nun geleceğini vaat ettiğimizi görmüştük. Algo da Bitcoin gibi burada MA200 bandında mücadele ediyor gördüğünüz gibi. Algo da MA200 bandını kırmayı başardığı 1.14 cent seviyelerine zaten gidecek. Daha önce yükseliş beklediğimiz coinler arasında şurada bu hafta dikkat edilmesi gereken kripto paralar videosunda Algorand'dan bahsettik. Oraya da inceleye bakabilirsiniz. Daha sonraki coin'imiz ADA. ADA coin'i de zaten daha önce hard fork'ü olduğunu söylemiştik ve hedefinin 3 dolar gözüktüğünü söylemiştik. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yine burada MA100 ve MA200 bantları arasında sıkışmış durumda. Bu da yoğun bir şekilde ADA'da mücadele ediyor. İndikatörlere baktığımızda ADA'nın yine geleceğinin parlak olduğunu görebiliriz. Dot Polkadot'a bakalım. Kendine ait bir ekosistem olan bir coin. Polkadot'un MA200 bandından maalesef kıramayıp güç kaybettiğini görüyoruz. Burada MA100 bandı olan 24.660 cent, 664 cent civarlarının destek, 25.847 Seviyelerin direncini de, MA200'ü de direnç olarak aldığını görüyoruz. Burada takip etmemiz gereken alanlar MA100 bandının altına kırmaması. MA100 bandının altına kırmadıktan sonra hedefinin 28 dolarların üstü olduğu gözüküyor burada DOT. DOT'un da mücadelesi bu şekilde devam ediyor. İstiyorsanız Matic'e bakalım. Biliyorsunuz Google'un bulut servisleriyle ilgili bir anlaşması vardı. Matic becerebilmiş. Matic artık verdiğimiz hedeflere gitmiş. Geçen gün verdiğimiz 1.62 hedefine gitmiş. Burada 1.62 hedefini kırdıktan sonra Bitcoin'in biraz sallanmasından dolayı güç kaybetmiş gibi gözüküyor ama şu an 4 saatlik kapanışa 2.46 saniye var. Sıkıntı yok. Hedefi 1.85 dolar olarak gözüküyor. Buradaki güçlü desteğimiz 1.62 sent olmuş. Güçlü direncimiz de hedefe gidebilirse 1.85 olarak görünecek. Tabi burada Matic daha güzel yerleri de gösteriyor. Bunu yarınki videoda daha iyi analiz yapabiliriz. Yani şurada bir çanak yapacakmış gibi gözüküyor. Şuraya baktığımızda bir çanak formasyonu deneyecekmiş gibi gözüküyor. Buradan Matic'i izlemeye de devam ediyoruz. Matic de demin de söylediğim gibi gelecek vadeden coinlerden bir tanesi. Link'e bakalım. Chainlink biliyorsunuz kurumsal yatırımcıların içinde olan bir coin. Chainlink de çok güzel. MA50 bandını destek almış. MA100 bandında direnç almış. Şu an MA100 bandını kırmaya çalışıyor. MA100 bandını kırabilirse 4 saatlik kapanış yeşil kapatabilirse buradaki 29 dolar 991 sent hedefi hala mevcut. Yani MA200 bandını hedef olarak linkte de görebiliriz. AMP'ye bakalım. AMP biraz hoşumuza giden coinlerden bir tanesi. AMP son bir haftada, tabii bir haftada ikiye katladı. Şöyle AMP'ye baktığımızda tüm MA bantların üzerine çıktığını ve gayet yükseliş sağladığını görebiliriz. Yani şuradan bir yerden alsak, düşüşten alsak, şöyle düşüş tekrar yükseliş yapıyor, %72'nin üzerinde kar bıraktığını görebiliyoruz. AMP'yi takip etmeye devam ediyoruz. Daha önce AMP'den bahsetmiştik zaten. AMP tüm MA bantlarının altı, tüm MA bantlarını ezdiğini ve bundan sonra ciddi şekilde yükseliş beklediğimizi daha önce iletmiştik burada. Evet. Birkaç tane coin'i inceledik bu videoda. İstiyorsanız biraz da haberlere bakalım. Ne haberler var onlara da bakalım. İstiyorsanız burada kripto para piyasalarından güzel haberler gelmeye başlıyor. Bunlara bir bakalım istiyorsanız. MicroStrategy biliyorsunuz geçen de yine fon satışı yapmıştı. Yine 1 milyar dolarlık daha BTC satın almak istiyor MicroStrategy. Bu için yine bir fon satışı yapabilir. Tunus Maliye Bakanı Bitcoin teknolojisi daha yeni olduğunu söylemiş. Bitcoin'i yasaklama derdinde değiliz. Bitcoin ile ilgili güzel şeyler düşünüyoruz demiş. İsviçre Bankası DeFi projeleri Aave, Aragon, Curve Finance, MakerDAO gibi, Uniswap gibi ve 1 Inch Network gibi coinlerin saklama ve alım satım işlemlerini başlatıyormuş. Bu çok güzel bir haber. Yani bankaların kripto paralarını işte saklama, alım satım hizmetlerinde kullanması demek, kripto para borsasına daha çok para girmesi, hacim girmesi demek, piyasanın daha çok büyümesi demek. Böyle hareketler bizi sevindirici hareketler. Yine Bloomberg tarafından yayınlanan bir rapor var. Goldman'ın müşteriye yönelik kripto tekliflerinin Ethereum vadelileri ve opsiyonlarını eklemeyi planlıyormuş. Burada vadeli ve vadeli opsiyonlarını kullanan yatırımcılar için de yine bir hacim girişi olacağından dolayı kripto para piyasasına çok olumlu şekilde yansıması bekleniyor. El Salvador olayı var biliyorsunuz. El Salvador Bitcoin'i ulusal para birimi ilan etmişti. 17 üye devletten oluşan bir Orta Amerika Ekonomik Entegrasyon Bankası var. Buradaki Orta Amerika'daki ülkelerin kullandığı. El Salvador'un yaptığı anlaşmanın heyecan verici olduğunu söylemiş ve biz bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz demiş. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bu diğer 17 üye devletin de El Salvador gibi Bitcoin'i yasal para yapması muhtemel gibi gözüküyor burada. Güzel haberler var. Güzel haberler de Bitcoin'e ve diğer kripto paralara olumlu şekilde yansıyor. Son defa Bitcoin'e bakmak gerekirse Bitcoin söylediğimiz gibi burada hala büyük bir alış baskısı ile birlikte 40.216 dolar seviyesinin üzerinde tutulmaya devam ediyor. Takip edeceğiz. Yarınki videoda nereye gittiğini, ne yapacağıyla ilgili daha detaylı bakabiliriz. Biliyorsunuz tekrar hatırlatayım, yarın FED toplantısı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki faiz oranını açıklayacak. Ona göre yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte mutlaka stop limit ayarlarınızı yapmayı unutmayın. Umarım bol kazanç sağlarsınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.